Bu odaya gireceğim. Barışçı'nın takımı ha. S2G bak, görüyor musun? S2G. Çok yanlış bir anlamı da çıkabilir. Türkçe şeyle okusanız abi. S2 bir de o G'yi de G olarak oku. Tehlikeli yani. Çok tehlikeli olabilir yani. <clears throat> Tekrar hoş geldiniz cansınız. Çok sağ olun beni yalnız bırakmayıp geldiğiniz için. Her iki platformada teşekkür ederim. Cansınız. Halledeceğim, halledeceğim. Şimdi bu odaya giriyoruz şimdi, tamam mı? İşte ondan sonra olay başlıyor. Bu S2G'ye şimdi girmek gerekiyor. Ayıp.
Bu da Kore.
Bir dakika.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bir şarkı söyleyeyim mi?
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika. Bu bir dakika, ben bunu tanıyorum.
Bir de bir tane.
Ben bunu tanıyorum. Bir dakika.
Bir tane söylesen olur.
Bir tane mi söyleyeyim? Hangini söyleyeyim?
İki tane söyle. Ya iki tane söyle.
İki tane de söyle. Ben üç tane bile söyleyebilirim. Her şeyi yapabilirim.
Şey söylesene. Şey söylesene.
Aynı anda 7 tane şarkı söylesene hele.
Bir dakika. Oha.
Aynı anda yedi tane şarkı da söyleyebilirim.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam, aynı anda söyle.
Sadem'i söylesene. Bak onu dinliyordum bak.
Harbi mi? Sağdan.
Evet, bunu söyler misin?
Bu sözlerini açıyorum bir saniye hemen. Heh.
Dur kanki kanki, onu bunu boş ver. Şeyi söylesen.
Dur ya dur.
Kanka beni dinle.
Ördek yapsın Dafi.
Bir dur bir dur.
Yormadan sormadan seveceğim seni sadem.
Kanki. Seveceksin kanki de bir dakika bir dur.
Gönlüme sarmadan ya buna var.
Sarma kanka. Söz vallahi sarma. Beni bir dinle.
E Dafi bok etme ya.
La bir dur la.
Çok güzel söylüyor.
Oğlum ağzından çıkar mikrofonu, güzel konuşalım.
Sus.
Ben seni duyuyorum.
Ya bir dakika.
Sen varsan huzur var, gideceğimiz çok yol var.
İkimizin beraber söyleyeceğimiz bir şarkı söyle.
Ben seninle yola mı çıkarım lan ben? Seninle bir de şarkı mı söyleyeceğim? Barışçı abi lütfen bak, klanın ekibindeki insanlar kimlerle takılıyor Barışçı abi ya. Vallahi bak yazık günah bak, isminiz lekeleniyor gerçekten.
Aha Burak Kartal gibisin maşallah.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Ne günaydın
Günaydın.
Türk'üm.
Ali Can Hoca.
Aynen Can Hoca.
Doğruyum. Çalışkanım.
Ali Can Hoca mı?
Kanka.
Andımızı sormadık.
Ha. Ha. Andı ne lan? Yine yangınlar yine
Şey mi dostum?
Oh.
ben. Yine kalsan
Oo,
Kanka sen ne yaşıyorsun?
bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını dilemem.
kral.
Yine duysan söylemeden bir düşün
Bekle maşallah.
Tamam kanka, sesin güzelmiş, tamam.
bir Eyvallah kardeşim, senin de.
Oha çok iyi.
Benim sesim neresi güzel?
Freya bekle bekle, geliyorum Freya.
Çok güzel sesin var.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Söyle söyle.
Yine yangınlar yine ben.
Yok bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Gitarla çalıyor bir de aynı Boran.
Ee,
Hadi bay hadi bebeğim hadi bay. Ay söylemiyorum.
Saçlarımda.
Allah.
Aa.
Ne söylüyorsun?
En dibe vurdum of, nereye kadar?
Ananı çok iyi. Oha ya çok güzel la.
Kor alevler akar damarlarımda.
Abi ne yapıyor? Lan ben sana yapıyorsun.
Damarlarımda.
Wow.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor.
Ben daha iyiyim.
La sus 2 dakika kurban oldum
Tabii tabii.
Tamam.
duvarlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir
Abi Feyzullah söyle Feyzullah.
Abi sesin gerçekten çok güzelmiş.
yol. Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bak Freya, sizin odadan sonra geldiğim oda da bu.